İzninizle direkt basın açıklamasına geçiyoruz. Trafik kurallarının radar, kamera ya da iki fotosu olup olmadığına göre ciddiyet kazandığı, bu kadar alkol beni etkilemez abicim denilerek içmeye otomobil ile gitmenin normal karşılandığı, alkol alınınca hangi arayollardan kontrole yakalanmadan eve dönebileceğinin ezbere bilindiği trafiğe bilerek, isteyerek sonuçlarının ne olabileceği konusunda her türlü ortamda uyarılmış olmasına rağmen yüksek oranda alkol ile çıkıp ölüme sebebiyet vermenin taksirle ölüme sebebiyet vermek, yani yanlışlıkla bilmeden yaptı kabul edildiği bir ortamda babasının artık yapboz helikopterini onunla yapamayacak olmasının nedenini hala soran 5,5 yaşındaki bir oğul, uçurtmasının kalanını amcalarının tamamlayacağını söylemek zorunda kalan, borçları ve okula başlayacak oğlunun yükümlülüklerini üstlenmeye çalışan dul bir eş bırakıp enerji dolu, pozitif yaşamından, üstelik daha henüz 39 yaşındayken kör kütük sarhoş, bir insana çarptığını bile fark edemeyecek kadar kontrolünü yitirmiş bir sürücü tarafından koparıldı Hasan Berk Baysal. Berk daha 18 Ağustos'ta burada Kızılay Meydanı'nda bir protesto etkinliğindeydi. Temiz, barışçıl, sakin bir etkinlikti. Trafikte verdiğimiz kurbanlarımızı andığımız ve trafikte bisikletli ölümlerinin son bulmasını istediğimiz bir etkinlikti. Berk etrafındaki tüm arkadaşlarını, tüm iki teker tutkunlarını davet etti. Tüm iki teker tutkunlarını davet etti bu etkinliğe. Yolu bilmeyene yol gösterdi. Trafikte huzursuz olanlara dönüş yolunda eşlik etti. Daha şimdi aradan henüz bir yıl bile geçmeden benzer bir etkinlik yapıyoruz. Bu defa onun adını anarak. Yarın kimin adı anılacak burada? Hangimiz için toplanacak kalan dostlarımız? Acımız büyük. Acımız sadece bir dostumuzu, bir başka bisikletli kardeşimizi kaybettiğimiz için değil. Acımız sürekli sonbahar yaprakları gibi teker teker düştüğümüz ve bir şeyler yapılmaz ise düşmeye devam edeceğimizi bildiğimizden, bu ülkenin değerli, güzel insanlarının hobisi olan bisiklete binmenin tehlikeli bir uğraş olarak anılmaya başlamasından. Acımız ailelerimizin biz her bisiklete bindiğimizde yürekleri endişe dolu beklemelerinden. Acımız çok fark etmese de, çok kişi fark etmese de işe, okula gelip gidebilmek için ucuz bir ulaşım metodu olarak bisiklete binmek zorunda olan binlerce insanın bu tehlikeyi göze almak zorunda olmasından. Acımız Acımız hafta sonlarında, akşamları, geceleri spor yapabilmek için, biraz kafa dağıtabilmek için, hobi olarak bisiklete binen genç yaşlı sayısız bisikletçinin bu temiz hobisinin artık tehlikeli spor sayılmasını gerektirecek kadar istatistiki ölüm oranlarına ulaşmış olmasından. Acımız görevi bu ülkenin bu değerli insanlarını korumak olan kurumlarının henüz bizleri durumu ciddiye aldıklarına inandıracak ciddiyetli adımlar atmamış olmasından. Acımız her gün trafiğe çıkan milyonlarca insanın bu söylediklerimizi hiçbir zaman duymayacak olmasından. Tek istediğimiz trafikte sessizce, güvenli bir şekilde seyahat edebilmek. Tek istediğimiz yaşamak. Bu ülkenin duyarlı, çoğunlukla sevgi dolu, misafirperver, halden anlayan vatandaşları, bize acımıyor musunuz? Bizler gereksiz ve anlamsız yere ölürken üzülmüyor musunuz? Bizlerin yanından geçerken bir metrecik pay bırakmanızdan başka hiçbir şey istemiyoruz. Çevreyi kirletmiyoruz, gürültü yapmıyoruz, kötü insanlar değiliz. Bizleri neden öldürüyorsunuz? Neden bizler öldürülürken birkaç düzenleme ile bizlerin hayatını kurtarmak için yardım etmiyorsunuz? Okullarda bisikletle haklarının, bisikletin trafiğin bir parçası olduğunun vurgulanması, bisikletin sadece çocukların oyun için bindiği bir şey değil, yetişkin insanların, genç yaşlı, kadın erkek ayrımı olmaksızın bindiği bir taşıt olduğunun vurgulanmasının zor olduğunu sanmıyoruz. Televizyonlarda, kamu spotu zamanlarında bisikletin trafik kurallarına tabi bir araç olduğunun ve kendi şeridinde ilerlerken sıkıştırmanın bu kurallara aykırı olduğu gibi sürücüleri katil etme potansiyeli olduğunun anlatılacağı tanıtım filmlerinin yayınlanmasının zor olduğunu sanmıyoruz. Trafiğe kör kütük sarhoş çıkıp neye çarptığını bile fark edemeyecek kadar alkollü araç kullanan insanların bilmeden, sonucunu öngöremeden, kaza sonucu adam öldürdüğünü iddia eden taksirle adam öldürme hükmünün değiştirilmesinin zor olduğunu sanmıyoruz. Peki durum böyleyken Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Başbakanımız, bakanlarımız, milletvekillerimiz, yetki ve sorumluluk sahibi kamu kuruluşlarının yetkili büyükleri, sizlere soruyorum. Neden bizlerin ölmesine izin veriyorsunuz?